Yaparım bir şeyler.
Ee, ben bakarım. İşte geldiler. Periliçe ne olur bana yardım et. Yeryüzünde annem ve Kendal Bey'in aşık olmaması için bir ihtimal varsa o hakkımı kullanmama izin ver.
Evet. Şimdi patronum Kendal Bey ve oğluyla tanışacaksınız, Yavuz. Hayatım açsana kapıyı, niye bekliyorsun orada?
Aa, açıyorum canım, açıyorum.
Aman tanrım, bu o.
Hoş geldiniz. Hoş, hoş geldiniz.
Aa, buyurun efendim, buyurun, hoş geldiniz. Kendal Bey, hoş geldiniz.
Bakayım yahu. Bayağı yakışıklı bir adam bu.
Ha, ne olur sus Taceddin. Taci haklı. Bu adam benim yaşımda bir kadının hayal edebileceği en kusursuz erkek.
Merhabalar. Herkese iyi akşamlar.
Tanıştırayım efendim. E, kayınvalidem Dudu Hanım ve patronum Kendal Bey.
Pardon, bakıyorum, kusura bakmayın. E, çünkü eski eşime çok benzettim.
Ya öyle mi?
Aa, pardon, <laughs> unuttum. Bağışlayın. Memnun oldum.
Ben de. Yeni mi ayrıldınız?
Hayır, ölmüş.
Aa, ne güzel. Başınız sağ olsun.
Teşekkür ederim. Uzun zaman oldu. Betüş, bugün sana o kadar da eski eşimi anlatmıştım. Neden annenin ona benzediğini hiç söylemedin?
Ee, şey, bilmem ki. Yani bence annem sizin eski eşinize pek öyle benzemiyor. Ne bileyim, annem öyle kitap falan okumaz. Yani sinemaya, tiyatroya falan gitmez. Pek kültürlü biri değildir.
Aşk olsun Betüş. Niye öyle söylüyorsun? Ben çok kültürlü bir kadınım.
Burnuma hiç iyi kokular gelmiyor. Dudu ancak bir adamı beğenirse yalan söyler.
<clears throat> Ee, şey, Kendal Bey ayakta kaldınız. Şöyle buyurun oturun.
Ay, evet.
Kızım gel buraya
Teşekkür ederim.
Çilek gel anneciğim.
Gel.
Çilek. E, <laughs> buyurun.
Aa, bakın burada ne varmış.
<coughs> Ya bu arada kimse beni tanıştırmadı ama ben kendimi tanıtayım. Ben Yavuz. Böyle herkesle teker teker de el sıkışmayı sevmiyorum. Hani şimdiden söyleyeyim, ondan sonra kabalık yaptım falan düşünmeyin.
Yok.
Memnun olduk. Hoş geldin canım.
Demek adın Yavuz. Beni hatırladın mı?
Yok.
Tabii. Yüzüme bile bakmadın ki. Hani ben otostop çekiyordum, sen motosiklete biniyordun, beni aldın.
Hı.
Ha?
Hı. Hı.
Aa, tesadüfe bak. Bu güzel genç kız için mi bugün toplantıya geç kaldım?
Ya ya öyleymiş ama yani ben ıslak halini biliyorum ama tam böyle kuruyken hatırlayamadım. Çıkartamadım yani.
Belki çıkartırsın sonra. Aa, pardon. Betüş bir saniye gelir misin?
Ay, tabii, izninizle. <clears throat>
Gelin. Gelin gelin gelin. Çabuk. Yavuz çok yakışıklı değil mi? Bence de.
Bence o kadar abartılacak bir şey yok. Ben büyüyünce daha yakışıklı olurum.
Pışık. Teyzem bu çocuğu beğendi herhalde. Baksanıza mutfakta bulanıma girdi.
Git söyle de sevinsin. Babam bize tüyo verdi. O beğendiği kızlara yüz vermezmiş de.
İyi fikir.
Ben de ilerleyen günlerde şundan biraz taktik öğreneyim bari.
Betüş ya şuna bak ya. Bir insan bu kadar mı uyuz olur yani? Kas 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 kas.
Eda tamam. Sakın bozulma teyze. Babam o gelmeden önce söyledi. Bu abi bir tek beğendiği kadınlara yüz vermezmiş.
Sahi mi?
Geçen hafta Madame Butterfly'ı seyrettim. İçimden bir ses her şey yakında Arap saçına dönecek diyor. Tabii.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.